Saatlerimiz 23.30 ve gaüntv söz verdiği gibi 23.30'da klavyesinde bekledi. İki arkadaşımız geldi, onları tanıyalım.
Aydın Bozkurt, makine mühendisliği 2. öğretim.
Siz
O Gün Demir, makine mühendisi, ikinci öğretim yine.
ne zaman izlediniz videomuzu?
Videonuzu öğlen vakti izledik. İşte not araştırması yaparken videonuzu araştırdık. Öylece geldik.
Peki ufak bir sorumuz vardı size.
Tabii.
İbrahim Çallı kimdi demiştik diye sormuştuk.
Aynen.
Sizden bir cümle alalım.
1882 İzmir doğumludur. Ayrıca ilk nü sanatını yapan ressamlardan bir tanesidir. Ve ayrıca Mevlevi dizisi en büyük yapıtlarından birisidir.
Aydın arkadaşımız sana pek bir cevap bırakmadı ama.
Aynen.
Aynen öyle. Ben de en önemli bir şey olan Atatürk'ün
<laughs>
Portresini.
portresini yapmıştır.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. İbrahim Çallı'ya iyi çalışmışsınız.
Aynen.
<laughs> Bu klavyeyi hak ettiniz. gaüntV'de zaman tanımıyoruz. Mekan da tanımıyoruz. Üniversite içinde her yerdeyiz. Bizi bulun. gaüntv kazandırmaya devam ediyor. gaüntv izleyen kazanır.
Gaon TV izleyen kazanır.
Gaon TV izleyen kazanır.
Arkadaşlarım da dediği gibi.